Arkadaşlar merhabalar, hepinize sevgiler, selamlar. Sevgili arkadaşlar, yine üzücü bir haberle sizlerle birlikteyiz. Yeşilçam oyuncusu Mehmet Serdar Sulukahya, Fatma Gülsüm P isimli üniversite öğrencisi tarafından bıçaklanarak öldürüldü. Olay dün gece saat 23.45 sularında Beşiktaş'ta gerçekleşti. Sosyal medyadan tanışan Mehmet Serdar Sulukahya ve üniversite öğrencisi 20 yaşındaki Fatma Gülsüm P. Serdar Sulukahya'nın evinde buluştular ve bir süre sonra Serdar Sulukahya Fatma P'ye cinsel tacizde bulunduğu iddiasıyla, Fatma P'nin iddiası bu yönde. Fatma P de mutfaktan aldığı bıçakla kendisini korumak için Serdar Sulukahya'ya saldırdığını ve bıçaklayarak evden kaçtığını iddia etti. Polisler tarafından yakalanan 20 yaşındaki üniversite öğrencisi Fatma Gülsüm P verdiği ifadede sosyal medya üzerinden tanışmıştık. Beni evine davet etti. Evinde bir süre sohbet ettikten sonra Serdar Sulukahya'nın kendisine sarkıntılık ettiğini, cinsel saldırıda bulunmaya çalıştığını ve kendisinin de kendisini korumak maksadıyla mutfaktan aldığı bıçakla Serdar Sulukahya'yı defalarca bıçaklayarak evden kaçtığını iddia etti ve Serdar Sulukahya da kanlar içinde sürünerek alt kattaki komşularından yardım istedi ve ambulans gelip hastaneye kaldırılmasıyla birlikte Serdar Sulukahya hastanede hayatını kaybetti sevgili arkadaşlar. Serdar Sulukahya birçok Yeşilçam filminde rol almıştı. Özellikle Fatma Girik, Ahu Tuğba, Tarık Akan ve Nuri Alço gibi oyuncularla kamera karşısına geçmiş Yeşilçam oyuncusuydu. Biz de buradan Mehmet Serdar Sulukahya'ya Allah'tan rahmet diliyoruz.